bin dokuz yüz seksen üç yazında Akdeniz'in açıklarında bir gemi battı. Fakat kazadan kurtulan denizciler sahile giden yol boyunca tuhaf bir şey gördüklerini anlattı. Hayalet gibi parlayan yunuslar onları kıyıya kadar taşıdı. Sonra bir anda kayboldular. bin dokuz yüz seksen üç yılının sıcak bir yaz günü Akdeniz'de küçük bir yük gemisi fırtınada batıyor. Çoğu mürettebat dalgalar arasında kaybolurken birkaç denizci filikaya ulaşabiliyor. Fırtına dinince filikadakiler denizin derinliklerinden yükselen fosforlu bir ışık fark ediyor, ay ışığında parlayan. Sıradan yunuslardan farklı, neredeyse hayalet gibi süzülen yunuslar çevrelerinde yüzüyor. Bu gizemli varlıklar melodik seslerle ve huzur veren bir zarafetle denizcileri kıyıya doğru yönlendiriyor. Yol boyunca korku ve umut iç içe geçiyor. Sabaha karşı filika sahile vardığında yunuslar kısa bir süre kıyıda kalıp ardından sisin içinde yavaşça kayboluyor. Kurtulanlar bu olağanüstü olayı kimseye anlatmamaya karar veriyor. Ertesi gün köylüler sahilde denizden gelen eski halatlar, parçalanmış ahşaplar ve fosforlu yunus pulları buluyor. Zamanla balıkçılar geceleri kıyıya doğru süzülen bu ışık saçan yunusları gözlemliyor. O günden sonra denizin sırları ve doğaüstü gücü herkesin hafızasında derin bir iz bırakıyor.